Evet, Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 3. ünitenin ilk konusu olan Doğu Cephesi ve Güney Cephesi konuları mini bir özet geçeceğiz. Ardından da konumuzla alakalı örnek sorularımızı çözerek bugünkü çalışmamızı bitireceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Öncelikle ilk konumuz olan Doğu Cephesi ile çalışmamıza başlayalım. Bakın, Doğu Cephesi'ni gördüğünüzde aklınıza öncelikle Ermeniler gelsin. Biz burada Ermenilerle savaşıyoruz. Hocam, Ermeniler neden bizim topraklarımıza saldırıyorlar? Çünkü Doğu Anadolu'da büyük bir Ermenistan devleti kurabilmek amacıyla bizim topraklarımıza saldırıyorlar. Demek ki milliyetçi, ulusçu düşüncelerden etkilenmişler. Peki biz düşmana nasıl karşılık veriyoruz? Kazım Karabekir'in ordularıyla düşmana karşılık veriyoruz. Bakın, Kazım Karabekir'in ordularının genel özelliği bizim için önemli. Bu ordu Kuvayi Milliye Birlikleri değil, bu ordu düzenli ordu birlikleridir. Ama İstanbul hükümeti, Osmanlı hükümetinden kalan bir düzenli ordu olarak karşımıza geliyor. Demek ki Kazım Karabekir'in birlikleriyle düşmana mücadele etmişiz. Yaptığımız bu mücadeleyi de kazanınca Ermeniler bizden ateşkes talebinde bulundular ve iki taraf arasında Gümrü Antlaşması imzalanmış oldu. Demek ki Doğu Cephesi'ni kazanınca bu cepheyi kapatan Gümrü Antlaşması imzalandı. Peki hocam, Gümrü Antlaşması'yla ne gibi kararlar alındı? Bir kere iki devlet arasındaki problemler çözüldü. Savaş durumu bitti. Artık sınırlarımızı belirledik. Dedik ki nehrin diğer tarafı sizin, bu taraf bizim dedik. Yani şu anki sınırlarımızı bu şekilde belirlemiş olduk. Bu maddelerden özellikle bizim için önemli olan şu. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul ettiler. Sevr Antlaşması ne diyordu? Doğu Anadolu Ermenilere aittir diyordu. Demek ki Gümrü Antlaşması imzalanmasıyla birlikte artık bu iddialarından ne yapacaklar? Vazgeçmiş olacaklar. Böylelikle Doğu Anadolu topraklarındaki istekleri artık suya düşmüş oldu. Buradaki hayalleri artık yok. Demek ki Doğu Anadolu toprakları bizim olduğunu kabul etmiş oldular. Peki şimdi de anlaşmanın öneminden biraz bahsedelim. Gümrü Antlaşması birçok ilki barındırır. Bakın, TBMM yeni kuruldu. İlk defa bir savaşa girdi. İlk askeri başarısını aldı. İlk defa güzel bir anlaşma yaptı. İlk siyasi başarısını aldı. İlk defa bir devlet TBMM'yi tanımış oldu. O yüzden bu ilkler bizim için önemlidir. O yüzden anlaşmanın önemi kısmına özellikle vurgu yapıyorum. General Harbord raporuna baktığımızda ise bu rapor Doğu Anadolu'da bizim sayıca daha fazla olduğumuzu kanıtlayan bir belgedir. Tamam. Bizim haklı olduğumuzu, bölgede sayıca daha fazla olduğumuzu kanıtlayan bir belge olarak karşımıza geliyor. Şimdi de geçelim Güney Cephesi'ne. Bakın, Güney Cephesi'ni gördüğümüzde ise aklımıza Kuvayi Milliye Birlikleri gelsin. Biz burada Kuvayi Milliye Birlikleri ile düşmana karşı mücadele veriyoruz. Kendi kanımızdan çıkarttığımız kahramanlarla düşmana karşılık veriyoruz.
Demek ki Güney cephesinde düzenli ordu birlikleri yok. Burada biz önce İngilizlere karşı savaşıyoruz. Önce İngilizler geliyor, bu toprakları işgal ediyorlar. Ardından bu toprakları Fransızlara veriyorlar. Fransızlar da yanlarına Ermenileri alaraktan gelip bizim topraklarımızı işgal etmeye başlıyorlar. Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta, Hatay'da, Osmaniye'de birçok bölgede biz mücadele veriyoruz. Musul'u da İngilizler alıyor. Diyor ki Musul benim olsun, diğer bölgeleri sana veriyorum Fransa, al sen işgale devam et diyor. Biz de bu toprakları savunurken birçok savunma hattı kuruyoruz. İşte Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da ciddi mücadeleler veriyoruz. Kimler var mesela? Ali Sahipler var, Şahin Beyler var, Sütçü İmamlar var. Kendi kanımızdan çıkarttığımız kahramanlarla düşmana karşı mücadele veriyoruz. Burada aldığımız başarılardan sonra bakın Maraş'a kahraman, Antep'e gazi, Urfa'ya şanlı unvanları veriliyor. Demek ki kendi kanımızdan çıkarttığımız kahramanlarla düşmana ağır bir darbe vurmayı başarmışız ve burada önemli başarıların altına imzamızı atmışız. Peki hocam ne zaman kapandı bu cephe? Ne zaman ki Ankara Antlaşması yapıldı ve bu cephede artık kapanmış oldu. Sakarya Savaşı sonucunda yapılan Ankara Antlaşması ile birlikte Güney cephesi kapandı. Hem doğudaki hem güneydeki birlikler artık nereye gitti? Batı cephesine gitmiş oldu. Böylelikle Güney ve Doğu cephesinin özet kısmını tamamladık. Şimdi de konumuzla alakalı örnek sorularımızı çözelim. O halde ilk sorumuzda örnek sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruda diyor ki Doğu cephesi ile ilgili diyor yargılarından hangilerine ulaşılamaz diyor. Bakın Doğu Anadolu toprakları Ermenilerce işgal edilmeye başlayınca bölgeye Kazım Karabekir'in orduları gitmiş ve burada Ermenilere karşı mücadele etmiş. O zaman Ermenilere karşı savaşmış mıyız? Evet, Doğu'da Ermenilerle savaştık. Komutan Kazım Karabekir'dir diyor. Evet, orduların başında Kazım Paşa vardı Doğu cephesinde. Kuvayi Milliye ile mücadele vermişiz diyor. İşte yanlış olan bu. Kazım Karabekir'in orduları Kuvayi Milliye birlikleri değil, düzenli ordu birlikleriydi. O yüzden ulaşılamayan seçenek yalnız 3B seçeneği olacak. Gelelim ikinci soruya. Diyor ki Ermenilerin Anadolu'nun doğusunda saldırmalarında etkili olan neden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapmışlardı Ermeniler? Doğu Anadolu topraklarına saldırmışlardı. Bu toprakların kendilerinin olduğunu iddia ediyorlardı. O yüzden bu topraklara gelip saldırdılar. Çünkü daha önce Mondros ve sonrasında yapılan Sevr Antlaşması'nda bu toprakların kendilerine verildiği iddia ediliyordu, değil mi? O zaman şimdi baktığımızda A şıkkında diyor ki bölgede nüfus olarak çoğunlukta olmaları. Bizden nüfus bakımından daha fazla değiller. O yüzden bu yanlış. Anadolu'nun doğusunda zengin petrol yataklarının bulunması. Burada zengin petrol yatakları yok. Doğu Anadolu'da yaşayan Ermenilerin yardım istemesi. Yardım isteyecekleri bir sıkıntı yaşamadılar. O yüzden bunu deliyorum. Sevr Antlaşması'na göre doğudaki illerden hak iddia etmeleri. Evet, işte Sevr Antlaşması'na göre Doğu Anadolu topraklarının büyük bir kısmı Ermenilere verilmişti. O yüzden bu toprakları alabilmek için geldiler. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Üçüncü soruda diyor ki Kazım Karabekir Doğu cephesinde Ermenileri yenilgiye uğratarak Kars, Sarıkamış ve Oltu'yu Gürcistan'dan ise Ardahan, Artvin ve Batum'u geri almıştır diyor. Yani birçok toprağı geri almıştır diyor. O zaman bu hangisine uygundur diyor. Bakın bu topraklar bizim misak-ı milli sınırlarımızın, hedeflerimizin içerisinde yerlerdi. O zaman bu kaybettiğimiz yerleri yer aldığına göre o halde misak-ı milliye uygun bir hareket etmiştir diyebiliriz. Dördüncü soruda diyor ki buna göre Ermenilerin faaliyetleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakın Ermeniler Birinci Dünya Savaşı sonrasında Kafkaslar'da devlet kurdu diyor. İngilizlerin de kışkırtmasıyla Doğu Anadolu'da saldırıya geçtiler. Bu süreçte bölgedeki halka yönelik saldırılar ve katliamlar yaptılar ve Doğu Anadolu topraklarına saldırdılar diyor. O zaman A şıkkına bakalım. Topraklarını genişletmek istemişler mi? Evet, bizim topraklarımıza saldırmışlar. İngilizlerin etkisi olmuş mu? Evet, İngilizler onları kışkırtmış. O zaman bu da doğru. Anadolu halkından destek almışlardır diyor. İşte yanlış olan seçenek bu. Bizim topraklarımızı işgal etmek için bizden nasıl destek alsınlar? O yüzden yanlış olan seçenek C seçeneği olacak. Gelelim 5. soruya. Ermenilerin Anadolu'nun doğusunda devlet kurabileceği ifadesi aşağıdaki anlaşmaların hangisinde doğrudan yer almıştır diyor. Tabii ki de Sevr Antlaşması'nda Doğu Anadolu toprakları kime verilmişti? Ermenistan'a verilmişti. O halde cevabımız C seçeneği olacak. 6. soruda diyor ki buna göre Ermenilerle aşağıdakilerden hangisi mücadele etmiştir diyor. Şimdi baktığımızda Doğu cephesinde kim mücadele ediyordu? Kazım Karabekir'in orduları Ermenilerle mücadele ediyordu. Kazım Karabekir'in orduları Osmanlı Devleti'nden, İstanbul hükümetinden kalma düzenli ordu birlikleriydi. O zaman hemen şıklara bakıyoruz. Bakın şıklara baktığımızda diyor ki Osmanlı'dan kalan düzenli ordu, işte aradığımız cevap bu. Normalde Kazım Karabekir ordularını dağıtması gerekiyordu ama dağıtmadı. Ne yaptı? Mustafa Kemal'in emrine girdi ve milli mücadelede emrinizdeyim paşam dedi. O halde doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen devam edelim. Geldik 7. soruya. Kazım Karabekir'in başarısı aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırlamıştır diyor. Bakın Doğu cephesinde biz mücadele etmişiz. Bu mücadeleleri kazanmışız ve bu mücadeleleri kazanmamızın ardından Ermeniler Gümrü'de barış isteyecekler ve iki taraf arasında bir anlaşma imzalanacak. O zaman şıklara bakalım. Kazım Karabekir'in milli mücadelenin lideri kabul edilmesinde milli mücadelenin lideri Atatürk kabul ediliyor. O yüzden eliyorum. B şıkkında diyor ki Ermenilerin Anadolu toprakları ile ilgili yeni isteklerde bulunmasına, yeni isteklerde bulunmuyorlar, isteklerinden vazgeçtiler. Milli mücadeleye olan güvenin artmasına, işte doğru cevabımız bu. Çünkü bir başarı elde etmişiz, güzel gidiyor, Doğu cephesinde başarı almışız. O zaman insanların inancı ne oldu? Hızlı bir şekilde artmıştır diyebiliriz. Gelelim 8. soruya. 8'de diyor ki, Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İsmet Paşa Ermenilere karşı kazanılan zaferden sonra Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'e bir telgraf çekmiş. Demiş ki sevgili kardeşim, Şark Harekat yani Doğu Harekatı bizi ve davamızı ihya etti. O kadar sıkılmıştık ki diyor, o kadar sıkı zor duruma düşmüştük ki nefes alacak bir şeye ihtiyacımız vardı diyor. İşte bize nefes aldırdı bu. Allah seni milletimize bağışlasın diyor. Yani Doğu Cephesi'nde aldığımız başarılar bize bir umut ışığı olmuştur diyor. Türk ordusu zafer elde etmiş mi? Evet, kazanmışız ki böyle bir konuşma yapılmış. Ermeniler toplanarak yeniden saldırıya geçmiştir. Hayır, yeniden saldırıya geçmeyecekler. Ateşkes imzaladılar bir ve bitti. Zor dönemde kazanılan zafer umut ışığı olmuştur. Evet, bütün insanlarımıza bir umut ışığı olduğuna göre o halde 1 ve 3 bizim aradığımız cevap olacak. Hemen devam ediyoruz 9'da. Diyor ki bu bilgiden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Doğu cephesinde Ermenilere karşı kazanılan zaferden sonra Kazım Karabekir şu sözleri söylemiş. Demiş ki Ermeni heyetiyle Gümrü Antlaşması'nı görüşmeye başladık. 27 Kasım'da Ermenilere Sevr Antlaşması'nda imzalarını geri aldırdık. Bugünü bir uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutluyoruz diyor. Yani artık Ermeniler Doğu Anadolu'daki haklarından vazgeçtiler. Doğu Anadolu bizim diyorlardı, artık bunlardan vazgeçmişler. O zaman Doğu cephesi kapanmıştır diyor. Evet, Doğu cephesi kapandı. Artık Ermeniler yok. Ermeniler Sevr'i tanımadıklarını kabul etmişlerdir. Evet, Sevr'deki isteklerinden vazgeçtiler. Ermeniler yenilerek anlaşma imzalamıştır diyor. Evet, anlaşma imzaladılar. Türk ordusu Ermeni topraklarını ele geçirmiştir diyor. İşte yanlış olan seçenek bu. Biz onların topraklarını ele geçirmiyoruz. Kendi topraklarımızı kurtarıyoruz. Doğru olan olacaktı. 10. soru diyor ki TBMM'nin bu zaferi aşağıdaki ifadelerden hangisi ile nitelendirilebilir diyor. Bakın, Büyük Millet Meclisi Ermenistan arasında bir anlaşma imzalanmış, Gümrü Antlaşması ve biz bu anlaşmayı da imzalamışız, bizim ilk anlaşmamızı. O zaman hangi alanda bir başarıdır? Bakın, bir savaşa girmişiz, kazanmışız ve güzel bir anlaşma yapmışız. Anlaşma dediğine göre bu bir siyasi zaferdir diyebiliriz. Gelelim 11. soruya. Doğu cephesinde kazanılan zaferden sonra aşağıdaki gelişmelerden hangisi gerçekleşmemiştir diyor. Doğu cephesinde Ermenilere karşı mücadele ediyoruz. Ermenileri ağır bir yenilgiye uğratıyoruz. O zaman artık Doğu cephesi kapandı. Artık düşman yok. Batı cephesi güçlendi çünkü buradaki birliklerimiz batıya kaydırıldı. Ermeni tehdidi ortadan kalktı diyor. Evet, artık tehdit kalmadı. Ama milli mücadele sona erdi diyor. İşte yanlış olan bu. Daha yeni başlıyoruz. Batı cephesinde önemli mücadeleler yapacağız. O halde yanlış olan seçenek D seçeneği olacak. Böylelikle örnek sorularımızı tamamlamış olduk ama hemen ödevlerimizi veriyoruz. Ödevimiz neresi olacak?
Test 2 ödevimiz olsun. Kaç tane sorumuz var? 12 tane sorumuz varmış. Ve test 3'e bakıyoruz. Test 3'te ödeviniz olacak. Burada da toplamda 10 tane sorunuz var. Test 2 ve test 3 ödeviniz olacak. Mutlaka bu soruları çözün. Öğrendiğiniz konuları pekiştirin. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bugünkü çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına abone olmadıysan hızlı bir şekilde kanala abone olabilirsin. Yeni dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.